Bugün sizlere çok önemli olmasına rağmen toplumda az bilinen, hatta belki de uzun süre sonra ilk defa benden duyacağınız bir molekülden, lipoprotein A'dan bahsetmek istiyorum. Ben bugün lipoprotein A ile ilgili neden bir video çekiyorum? Bu molekül bizim için neden önemli ve bu kadar önemli olmasına rağmen neden bilinmiyor? Ben bu videoda lipoprotein A'ya vurguda bulunmak ve lipoprotein A ile ilgili sizleri uyarmak istiyorum. İnsanlar genel olarak kolesterol ile ilgili H D L dediğimiz iyi kolesterolü, L D L dediğimiz kötü kolesterolü, trigliseridi bilirler. Bir de total kolesterol değerini bilirler. Ama trigliserit aslında bir yağ asidi kombinasyonudur ve aslında bir kolesterol değildir. Ve lipoprotein A aynı L D L'ye benzeyen, çok daha yapışkan, yapısında ek olarak A P O A ve A P O B gibi damara ciddi anlamda yapışkanlık içeren bir kolesterol türüdür. Bir lipoproteindir. Yani L D L de bir lipoproteindir. Lipoprotein A da bir lipoproteindir. Ve ikisi birbirine oldukça benzer. Peki biz lipoprotein A'yı neden yeni yeni duyuyoruz? Çünkü genel olarak Türkiye'de hastanecilik sisteminde lipoprotein A ölçülmüyor. Genel tıp şablonlarında lipoprotein A yer edilmiş değil. Ama Dünya Sağlık Örgütü ve Dünya Kolesterol Yüksekliği Derneği, Ailesel Kolesterol Yüksekliği Derneği'nin bir merkezi var ve bununla ilgili çok güzel önerileri var. otuz yaş üstünde mutlaka ama mutlaka lipoprotein A'nın ölçülmesini öneriyor. Lipoprotein A aynı L D L gibi çok yüksek seviyelere çıktığında damar tıkanıklarının riskini artıran bir kolesterol türüdür ve çok daha risklidir. Peki lipoprotein A ile ilgili bizim yapabileceklerimiz neler? Öncelikle lipoprotein A'yı ölçtürmelisiniz. otuz yaş üstünde bir bireyseniz lipoprotein A seviyenizi ölçtürdüğünüzde bazı cihazlar otuz üzerini yüksek, bazı cihazlar da sıfır üç üzerini yüksek kabul eder. Yani sadece birime göre bir değişiklik olabilir. otuzun üzerinde ise yüksek, ellinin üzerinde ise çok yüksek, yüksek risk anlamına gelmektedir. Eğer lipoprotein A seviyeniz ellinin üzerinde ise kalp damar hastalığı riskiniz diğer insanlara göre bariz bir şekilde artmıştır diyebiliriz. Bu nereden ne biliyoruz? Çok güçlü çalışmaları var. Ve lipoprotein A genellikle yaşam tarzımızdan etkilenen bir lipoprotein değil. Mesela siz diyet yapmakla trigliseridi düşürebilirsiniz. Egzersiz yapmakla H D L kolesterol seviyesini arttırabilirsiniz. Ama lipoprotein A kolay kolay değişmeyecektir. Genellikle genetik geçişlidir. Genellikle aileden gelen genler bizle birleşir ve ailesel lipoprotein A yüksekliğine neden olur. Ve ölçmeden bilemezsiniz. Kesinlikle erken yaşta kalp krizi geçirenlerin tüm yakınları lipoprotein A yüksekliği açısından taranmalıdır. Herkes trigliseridi ölçüyor.
Herkes kan şekerini ölçüyor, L D L'yi ölçüyor. Kimse lipoprotein A'yı ölçmüyor. Halbuki çok önemli. Peki hocam benim lipoprotein A seviyem normal. Sonradan yükselebilir mi? otuz beş kırk yaşına kadar yüksekliğini tamamlar. Sonrasında genellikle stabil kalır. Yani kırk yaşında ölçtürdüğünüz bir lipoprotein A seviyeniz eğer normal seviyedeyse bundan sonra artmayacaktır diyebilirim. Ama otuzun üzerindeyse, hele hele ellinin üzerindeyse kalp damar hastalığı riskiniz artmış demektir. Yaşam tarzınıza çok çok dikkat etmelisiniz. Hocam ben yaşam tarzımla ilgili neler yapabilirim? Lipoprotein A seviyesi genellikle yaşam tarzıyla değişmez. Ama tiroidle ilgili, böbreklerle ilgili bir sorun varsa bunlar düzeltilirse kısmen geriye dönüştürülebilir. Burada asıl sebep lipoprotein A'nın diğer sebeplere bağlı yüksekliğini ortadan kaldırmaktır. Diğer sebepleri ortadan kaldırdık. Bir tiroid problemi yok, kansızlık problemi yok. Bazen sigara tüketiminde lipoprotein A seviyesini arttırabiliyor. Bunların tümünü ortadan kaldırdık. Hala yüksek. Demek ki genetik olarak kalp damar hastalığı riskimiz artmış durumda. Peki hocam bunun bir tedavisi var mı? Maalesef yok. Maalesef lipoprotein A yüksekliğini tedavi eden hiçbir ilacımız yok. Yani L D L yüksekliğini tedavi eden son zamanlarda da çıkan bir sürü molekül olmasına rağmen bilirsiniz bunların en eskisi statinlerdir. Son zamanlarda birçok madde çıktı. Evolocumab, inclisiran, bir sürü ek maddeler ve bunlar enjectable formlarda. Yani iki haftada bir, ayda bir tamamen yapılan iğne formlarıyla artık kolesterol düşürmek mümkün. Bunlar sadece L D L kolesterol düşürüyor. Lipoprotein A'yı düşüren bir ilacımız yok. Farkındayım. Tedavisi pek mümkün olmayan bir durumdan bahsediyorum. Buradaki asıl amacımız lipoprotein A'yı düşürmek değil, eğer yükseklik varsa kendimize dikkat etmek olmalı. Ve uyarmam gereken diğer bir nokta da şu. Lipoprotein A yüksekliği olanlar aort kapak daralmasına genellikle daha sık maruz kalırlar. Bununla ilgili yapılan çalışmalar bunu gösteriyor. Lipoprotein A yüksekliği olanlarda damar kireçlenmesi olduğu gibi kalp kapağı kireçlenmesi de gözükebiliyor. Eğer otuz yaş üstündeyseniz, lipoprotein A seviyenizi ölçtürmediyseniz en yakın zamanda bu ölçümü lütfen yaptırın ve bunu bir kardiyoloğa gösterin. Bununla ilgili öneriler alın. Lipoprotein A L D L'den çok daha önemli, çok daha riskli bir lipoproteindir ve herkes bunu ölçtürmelidir. Hoşça kalın.